Selam gençler, ben Yusuf. Yusuf ve Eşit Ağırlık kanalındasınız. Arkadaşlar bugün güzel öğreticiliğin üst düzey olduğu güzel bir üçgenler sorumuz mevcut. Arkadaşlar yoruma baktığımda üçgende açı, üçgenle ilgili sorular gelsin, üçgende soru istiyoruz diye arkadaşlara gördüm ve artık bir üçgen sorusu da çözelim dedik. Hazırsanız zaman kaybetmeden direkt, direkt bu üçgende açı sorumuza hızlıca bir bakalım. Kanalıma da abone olursanız beni mutlu edersiniz. Hazırsanız bakalım. Şimdi şöyle bir üçgenimiz var. Bu üçgenden ne yorumlar çıkarabiliriz, ne yapabiliriz bakalım. Burada bize demiş ki A açısı kaç derecedir? Yani şuradaki A açısını bizden ne yapmış istemiş soru. Hocam şimdi şurada bir ikizkenarlık gördüm. İkizkenarlık kullanabilirim hocam. Burası 75'te şuraya kaç kalır? 75 olur burası da. Niye hocam? İkizkenarlıktan dolayı. Yani bakın şurada göstermiş zaten. Tamam güzel. 75 derecemi buldum. Tamam. Hocam şu büyük üçgende şurayı bulsak gelir mi? Hayır hocam, buraya kadar gitmemize gerek yok. Aslında biz sadece bakın şuraları kullansak, bakın şu kısmı kullansak aslında soruyu bulabiliyoruz. Tamam mı? Şunu silelim. Kötü çıktı. Tamam mı arkadaşlar? Yani bulabiliriz. Tamam, devam. Şimdi şu üçgene bakıyorum. Bakın şu üçgene bakıyorum. Tamam, şu üçgene bakıyorum. Şu üçgene ne yapabilirim? Hocam şurası 90. Burası 90 olur. Niye? Burada bir doğru açı var hocam. Bakın doğru açı 180 derece. 90 burada. 40 burada. Kaç oldu hocam? Şuradaki üçgenlerden. 90 burada. 40 burada. 130. Hocam 180 olabilmesi için kaç kaldı? 50 kaldı. Tamam hocam. 50 kaldı. Hocam 75, 50 bir de alfa açımız. Yani şuranın tamamı 180 olmak zorunda. Hocam alfa açısına kaç derece kalır? 75, 50 daha 125. A'ya kaldı bize 180 için 55. Hocam cevabımız 55. Böyle güzel tatlı bir soruydu. Kendinize iyi bakın. Devamı Yusuf ve Eşit Ağırlık hesabında olacaktır. Görüşmek üzere.